Tech incelemeden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Macro Recorder programında tekrar tekrar bir komutun yapılmasını sağlayacağız. Bu komut herhangi bir komut olabilir. İster yani girdiğiniz herhangi bir komutu tekrar tekrar yapmasını isteyebilirsiniz. Bunun için öncelikle arkadaşlar kayıt yapmamız gerekiyor. Buradan record'a tıklayıp gireceğiz ne yapmak istediğini. Evet, şimdi ben taşıma yaptım. Onu 5-6 defa tekrarlamasını isteyeceğim veya daha fazla. Öncelikle buradan Insert menüsünden Repeat X time diyoruz arkadaşlar. Burada tekrarlayacağımız sayıyı giriyoruz. 5, 6, 7, 10, 100, 1000. O kafanıza göre bir sayı girin. Ben kaydediyorum. 4 diyorum arkadaşlar. Ama bu repeat'i başa alıyorsunuz. En başa. Yani sizin girdiğiniz komutların en başında repeat olması gerekiyor. Bu repeat'e girdiğiniz zaman sadece bununla olmuyor arkadaşlar. Böyle tekrar komut çalışmıyor. O yüzden en sona geliyorsunuz. Yazdığınız komutların en sonuna. En sondaki yere tıklayıp yine insert menüsüne girip insert menüsünden end repeat seçeneğine tıklıyoruz. Ve sona end repeat'e ekliyoruz. Şimdi komutu deneyelim. Çalışacak mı diye ben 4 defa tekrarlamasını istedim. Ve 4 defa tekrarlayacak şu an. Evet, 3 ve 4. Gördüğünüz gibi 4 defa tekrarladı ve komut bitmiş oldu arkadaşlar. Bugün anlatacaklarım bu kadar size. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sorularınız olursa yorum yazarsanız sevinirim. Önerileriniz olursa da yorum yazarsanız sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim. İyi günler arkadaşlar.